Allah. Ömer Bey içeri giriyorum. Alo. Buyurun Özgür Bey. Evet, e, tabloları eşiniz Serap Hanım'a teslim ettim.
Ayakkabım kaldı. Hadi Tijen hadi. Yapabilirsin. Başarabilirsin.
Ne demek, tamam. Tamam, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yapacak bir şey yok.
Ah Tijen ah. Düştüğün yere bak, duruma bak. Ay.
Kemal, ne oldu?
Ee, hiç Ömer Bey, e, bir ses gelir gibi oldu da ben sizi merak ettim.
Her şey yolunda değil mi?
Yolunda yolunda, cam açık kalmış da.
Ya şu halime bak. Ayakkabım, çantam, eşyalarım hepsi yukarıda kaldı.
Ee, aslında değil Ömer Bey, yani biz sizi çok merak ettik. İyi misiniz?
Ben iyiyim. Niye beni o kadar merak ettiniz?
Ee, insan bazen dertleşecek birilerini arar. Ömer Bey, ben yanlış bir zamanda mı geldim? Sanırım sizin misafiriniz vardı.
Dedim ya Kemal, balayından sonra olacaktı bu organizasyon. İptal etmeyi unutmuşum o yani.
Anladım. Bu arada Nil de sizin için çok endişeleniyor. Bayağıdır şirkete gitmiyormuşsunuz. Hepimiz biliyoruz ki iş sizin için çok önemli.
Evet evet ama ben bunu düşünmek istemiyorum şimdi.
Bu yüzden sizi çok merak ediyoruz. Bakın isterseniz bir dışarı çıkıp hava alabiliriz.
Ha yok Kemal, çok düşüncelisin, çok sağ ol ama ben çıkmasam daha iyi olacak.
Peki.
Ay ben ne yapacağım şimdi?
Ömer Bey.
Tijen Hanım, nereye kayboldunuz? Aa, bu haliniz ne? Ya sizi göremeyince ben de Kemal'e bir şey diyemedim.
Aman Ömer Bey, çok rica edeceğim. Kemal'in haberi olmasın. Şimdi yanlış anlar filan. Bunu saklayalım. Olur mu?
Saklayacak ne var ki? Ben de sizinle önemli bir konuda konuşmak istiyordum.
Zaten önemsiz olması mümkün değil. Öyle güller, yemekler, kanun filan. <laughs> Anlıyorum.
Ya tabii o da var da nasıl söylesem bilemiyorum. Bu durum da etkiliyor beni tabii.
Yine nereye kayboldu bu adam ya?
Ömer Bey bakın ben çok iyi anladım. Ne olur zorlamayalım.
Neyi anladınız?
Ömer Bey!
Ömer Bey bu böyle olmayacak. Ben en iyisi şunları giyeyim, gideyim. Ayakkabımı filan da sonra alırım. Olur mu?
İyi tamam. Siz nasıl isterseniz. Ay çantanız.
Çok teşekkür ederim.
Ömer Bey. Ee, en iyisi ben çıkayım. Sanırım sizin de işiniz var. İyisiniz değil mi?
İyiyim ben. Sen çık tabii. Ee, sağ ol geldiğin için. Nil'e de selamlarımı iletirsin, oldu mu?
Baş üstüne.
Oy oy dünür ne oldu? Ahıra düştü. Seyran samanlık oldu.
Ah Sultan Hanım ah sorma. Tam Ömer Bey'le oturmuş baş başa yemek yiyorduk. Kemal geldi.
Ah yakalandın mı?
Yok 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 yakalanmadım. Allah'tan siz beni aramıştınız ya e, Sultan Hanım. Söylemiştiniz. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Ben de camdan atladım kaçtım.
Kız nasıl? Allah! Bir yerine bir şey oldu mu?
Yok yok gayet iyiyim Sultan Hanım. Gayet bir görseydiniz o masalar. O çiçekler, o balonlar. Ay böyle kalbim pır pır etti, kelebekler uçtu.
Kız adam açıldı mı?
Yok. Açılmadı. Ee, zorlandı. Zorlanıyor. Yani bence biraz e, yardım etmeliyiz ona Sultan.
Kız ben anlamayayım. Öbür kadına gelince bülbül gibi ötüyü, sana gelince yardım lazım.
Canım öbür kadına da sadece Arya söylemişti.
Ben Arya Maria anlamayayım. Sana da başka şey yapsın. Canım buna yardım etmek için biz ne yapacağız?
Ne bileyim Sultan Hanım, bilmiyorum, bilmiyorum.
Yani adam da haklı. Kandırıldı. Nikah masasından döndü. E, korkması normal ama Sultan Hanım bana açılabilmek için öyle bir ortam yaratmıştı ki görecektiniz.
Kemal o ortamı görünce ne dedi?
Yok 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 yok. Adam öyle akıllı ki ben kaçınca hemen anladı. Perihan'la balayından döndükten sonra gerçekleştireceğim organizasyonu iptal etmeyi unutmuşum dedi, kıvırıverdi.
Kız bak bak akla bak, iyi kılıf ha.
Ee, tabii o, o da beni beni korumak da istiyor. E, kendi de çekiniyor Sultan Hanım. Ah o kadın ah, ah o Perihan adamın ruhunu sömürdü gitti. Şimdi adam kendi duygularını ifade edemiyor.
Tamam Dünür, tamam, bu kadar hazırlık yaptıysa haklısın da. Yani bu adamın mührünü açmak için biz ne yapacağız, nasıl yardım edelim?
İşte ben bunu yolda gelirken düşündüm Sultan Hanım. Şimdi ben ona bir mektup yazacağım. O mektubun içine kendi duygularımın kırıntılarını serpiştireceğim. Bunu bulacak olan Hansel bana ulaşacak yolu takip edecek ve bana ulaşacak.
Aysel kim kız?
Aysel kim Sultan Hanım?
Kız Aysel dedin ya, bir kadın daha mı çıktı? Aysel kim?
Hansel ve Gretel masalını bilmiyor musunuz Sultan Hanım?
Aman ecnebi masal. Bizim Kerem'le Aslı Ferhat'la Şirin'en oldu üstelik daha deliği.
Sultan Hanım, ben sizinle daha fazla uğraşamayacağım. Benim derhal gidip mektubuma odaklanmam gerekiyor.
Hazırla bakalım kırıntıları, at önüne. İyi de benim aklıma hiç yatmadı Dünür, hiç.
Evet, ha telefonu çalıyor.
Alo, aşkım ne yaptınız?
Vallahi ya hayatım ben de anlamadım ki.
Neyi anlamadın?
Yani kesin olarak bir şey söyleyemem tabii ama bence Ömer Bey'in hayatında biri var.
Aa, e nasıl olur ya, ne çabuk. Emin misin Kemal?
Ne olmuş?
Ya Ömer Bey'in hayatında biri varmış.
Ay yok artık. Kızım dün bir, bugün iki. Allah Allah, adam o kadar ihanet gördü hala akıllanmıyor. Hayır boş da durmuyor maşallah.
E, Kemal kimmiş peki? Sen tanıştın mı?
Yani öyle net olarak bir şey görmedim. Ama evde romantik bir ortam vardı. Yani masalar kurulmuş, mumlar falan.
Ay, aşkım doğru o zaman, haklısın yani, var biri.
Yani bir ses duydum, merak ettim, gittim baktım. Evde kadın ayakkabısı vardı.
Ya inanmıyorum ya, bu kadar kısa sürede nasıl olur anlamıyorum ki. Ya Kemal, Ömer Bey'i yine oyuna getiriyor olmasınlar.
Vallahi hayatım ben de ondan korktum. Yani gel dedim dışarı çıkalım hava alalım dedim ama istemedi. Kadını saklıyor gibiydi.
Kemal yoksa yine Perihan'la mı görüşüyor?
Orasını bilmiyorum aşkım da. İşte Ömer Bey'in hareketleri biraz tuhaftı.
Tamam aşkım. Yani inşallah düşündüğümüz gibi değildir. Ömer Bey hiç iyi değil bu ara. E, sağlıklı da düşünemez. Umarım kötü birine denk gelmez. E, biz de Sevda ile Beyza'lara geçiyoruz aşkım. Konuşuruz sonra, olur mu?
Tamam hayatım, dikkatli ol, öpüyorum.
Tamam.
Sevda ne oldu, iyi misin sen?
Aman iyiyim ya. Üf, şu basket oynayan çocukları görünce Emre geldi aklıma. Babasıyla basket çalışacaktı ama Orhan iş gezisinde biliyorsun. Vallahi oğlum üzüldü ama işte belli etmiyor yavrum.
Canım ya, kıyamam.
Ay neyse şu kainattan bir kurtulsaydık hayırlısıyla. Başka bir şey istemiyorum ben. Yani evimizin dirliği bozuldu resmen ya.
Ee, o da olur Sevdacığım. Merak etme sen canını sıkma. Hadi gidelim.
Hadi.
Ey aşk, nelere kadirsin ya. Adama bu odunu gül diye göstereyim.
Ay Sultan Hanım vallahi ben bende değilim. Yani bu odun hayatımda gördüğüm en güzel odun.
Sevmek bu kadar güzelse. Sevmeyi yaratan kim bilir ne kadar güzel ha.
Maharet güzellikte değil Sultan Hanım. Yürekte.
Ha yaz bak böyle böyle tartımlı tartımlı. Bak ama bak dikkat et böyle. Ağır tartımlı yaz. Biz kız eviyiz. Kız evi naz evi. Ha.
Ee, Sultan Hanım tamam ben öyle yazayım da ya bu adam benim duygularımı tam anlayamazsa?
Doğru deyin Dünür ya. Senin adam donuk.
E nasıl yapacağım peki ben bu işi?
Ya ne bileyim ya. Bizim orada hiç böyle şey... Ha bir kere oldu. Bir kere oldu. Böyle bir şey oldu bir kere. Böyle adam açılamıyordu. Pestil gönderdi kız.
Pestil mi?
Ha yani pestil gibi kurudum diye.
İşe yaradı mı?
Tabii yaradı. Pestilleri gönderdi. Adam pestilleri yedi. Ondan sonra akşam geldiler kızı istediler. Evlendiler, altı tane çocuklar oldu.
Ne? Altı mı? Pes.
Pes değil. <laughs> Pestil.
Sultan Hanım ben e, Ömer Bey'e e, ulaşabilmeyi e, mektupla becermeye çalışacağım. Onun ruhunu şiirle doyuracağım.
Kızım ben söyleyeyim de yani pestil işi denenmiş ve olmuş ha.
Öyle öyle, orası öyle, şüphesiz.
Kız yazın da çok güzel ha.
Ha.